Merhaba, ben Ayşegül Aldemir. Seni sevgiyle selamlıyorum. Bolluk bereket meditasyonu için rahat olacağın bir konum seç. İstersen yatabilirsin. Nefes al, verirken gevşe ve rahatla. Her nefes verdiğinde biraz daha rahatla, gevşe. Özellikle boynun rahat olsun. Nefes al, nefesi boynuna verirken rahatla, gevşe. Nefes al, verirken yüzünü boşalt. Nefes al, verirken sırtındaki tüm yükleri nefesle dışarı gönder. Nefes al, verirken kalbindeki tüm yükleri nefesle dışarı bırak. Nefes al, başının en tepesinden ayak tırnağına kadar verirken boşal, rahatla. Evet, bugün bilincin derin dönüşüm gücünü kullanacağımız bu meditasyonda bereket hissine temas edeceğiz. Ve içine doğru yapacağın bu yolculuk gitgide rahatlamanı ve bu derin gevşeme halinde bolluk ve bereketi hayatına çekmeni sağlayacak. Bilinçaltının takılı kaldığı ve seni artık geliştirmeyen, sana fayda vermeyen düşünce, duygu ve inanç kalıplarından çıkıp asıl gücüne temas edebilirsin. Niyetler sadece düşünce olarak başlasa da zamanla içine duygu kattıkça kendi çekim alanını oluşturur. Evren buna uygun koşulları sana getirir. Evet, nefesler alıp verirken ve rahatlarken, bolluk ve bereketi hayatına davet ederken, bir yandan dünyaya, bir yandan gökyüzüne bağlandığını hisset. Evrensel yaşam enerjisinin bedeninden özgürce ve sınırsızca aktığını hisset.
Şu anda fonda çalan titreşimi, müziğin sesini hisset. Sekiz, sekiz, sekiz. Hertz, sonsuz bolluk enerjisi müziği akarken ve sen bir yandan yeryüzündeki anne enerjisiyle, yani toprak anayla bağlantı kurarken, diğer yandan bolluk ve bereket enerjisi gökyüzü, eril enerji, baba enerjisi ve güçle bağlanıyorsun. Evet. Öncelikle bunu hissetmeni istiyorum. Kuyruk sokumundan sanki nefesler alıp veriyorsun. Evet, kuyruk sokumundan aldığın nefesi yönelt yerkürenin merkezine doğru. Yeryüzünün derinliklerine doğru indiğini hayal et. Ve gümüş renkli, içinde morlar olan mor gümüş renkli ışığı hayal et. Tepe çakrandan insin, dökülsün bir ışık şelalesi gibi. Evet, mor, gümüş renkli ışık tepe çakrandan seni gökyüzüne bağlasın. Gökyüzüne bağlandığını, sınırsız, sonsuz gökyüzünün en üst noktasına çapalandığını hayal et. İmgele ve düşün. Gümüş mor ışık seni gökyüzüne, eril enerjiye, berekete, baba enerjisine, sonsuz güce bağlarken bir yandan da altın ışıkla yeryüzünün merkezine bağlandığını hisset, hayal et. Altın ışığı hisset. Bu iki ışığın ucunda da çapa olsun. Bu çapaları hayal et. Evet, altın ışığın ucundaki çapayı toprak anaya, yer kürenin merkezine, çekirdeğine bağlarken, çapalarken, diğer yandan da gökyüzüne gümüş mor ışığı bağla ve çapala. Derin bir nefes al. Bu derin nefesle gökyüzündeki eril enerjiden, aynı zamanda yeryüzündeki dişil enerjiden, altın ve mor gümüş kordonlardan bedeninin tam orta noktası, en büyük güç merkezi olan kalbine nefesleri çek. Evet.
Her çektiğin derin nefeste aynı anda nefesi yeryüzünden ve gökyüzünden kalbinin merkezine çekerken, nefesini verirken kalbinden koca bir daire şeklinde enerjinin çevrelendiğini, daire şeklinde yükseldiğini hisset. Ağzından nefesi ver. Bir yandan yeryüzünden bolluk ve anne enerjisini alırken, bir yandan da gökyüzünden bereket ve baba enerjisini altın, mor, gümüş kordonlarla kalp merkezinde topla. Ve nefesi verirken kalp merkezinden büyük dairenin genişleyerek yayıldığını ve çevrene bu bolluk, bereket enerjisini yaydığını hisset. Bolluğun kendisi benim. Herkese bereket veriyorum. Bereketin kendisi benim. Herkese bolluk dağıtıyorum. Bu olumlamalardan birini kendin için en yakın hissettiğini kalbine çapala. Her ikisini de çapalamanda bir sakınca yok. Ve gün içinde bunu aklına geldikçe söylemeye niyet et. Şimdi taç çakran ile kuyruk sokumundan yeryüzündeki dişil enerjiye, gökyüzündeki eril enerjiye kalbine çek. Ve kalbinden yaymaya başla. Koşulsuz sevgi, koşulsuz berekete bağlanmaya hazırlan. Altın ışığın dünyanın merkezine indiğini gör. Sonsuz berekete, annenin koşulsuz sevgisini dünyanın merkezine indirdiğini hayal et. Altın ışığı bu merkeze bağla, sapla. Kendini bolluğa, dişil enerjiye ve dünyanın merkezine çapalayarak köklen. Bağlantıyı iyice hisset. Birkaç derin nefesle bu bağlantıyı vücuduna hapset.
Hmm. Şimdi gökyüzüne bağlanmak için hazırlan. Başının en üst noktası olan tepe çakrandan gümüş, mor renkli bir ışığın gökyüzüne seni Yaradan'ın koşulsuz sevgisine bağladığını, eril enerjiye doğru yükseldiğini, bereket, eril, baba enerjisiyle sonsuz güce bağlanmanı izle. Şimdi gökyüzünün sonsuzluğunun en üstteki noktasına bu enerjiyi sapla. Derin nefeslerle gökyüzündeki eril enerjiden ve aynı zamanda yeryüzündeki dişil enerjiden, altın, gümüş, mor kordonlardan bedeninin orta noktasına, en büyük güç merkezine bütün enerjiyi kalbine çek. Ve nefesi verirken kalbinden dışarı bu renkleri, enerjileri daire şeklinde, spiral şekilde tüm vücudunu kaplayacak şekilde alan hızında büyüt. Her derin nefesle sonsuz bereket ve bolluğu, toprağın bereketini, gökyüzünün gücünü al, evrene, etrafına bunu yay. Vücudun gevşek, sonsuz bereketi ve sonsuz gücü bedenine çek ve yay. Bunları yaparken hayal et. Sınırsız bir hayal kur. Mucizeleri hayal et. Neler yapmak istiyorsun? Ne yaşamak istiyorsun? Ne hissediyorsan hisset. Ne görüyorsan gör. Ne duyuyorsan duy. Bu hayali, yani içinde yaşamak istediğin hayali hiçbir sınır koymadan gözünün önünde canlandır. Bunu yaparken ağzından besleyici derin nefeslerle yeryüzünden ve gökyüzünden bolluk bereketi çekmeyi unutma. Gerçekten olmuş gibi. Sınırsız hayalini yaşa. Mucizelere kendini aç. Enerjetik alanında bunların oluşmasını engelleyen, her nerede yaşamın varoluşundan bu yana koyduğun sınırlar varsa, yaptığın anlaşmalar, yeminler varsa, bugün şimdi, şu anda gozilyon kez iptal edip yeniden oluşumunu engelle.
Bu arada aldığın nefeslerle bedenin uyuşmuş, ellerin terlemiş ve karıncalanmış olabilir. Endişelenme. Uzunca zamandır almadığın kadar yüksek bir enerjiyi bedenine aldın. Kendindeki sonsuz potansiyeli, evrenin biricik mucizesi olduğunu hatırla. Evet, bu meditasyon sana bunu hatırlaman için bir hediyeydi. Sonsuz mucizeyi ve enerjiyi bedenine aldın ve her an yaymaktasın. Bunu seninle paylaşmama izin verdiğin için sonsuz teşekkür ediyorum. Bolluk ve bereket her zaman hayatına sınırsızca ve özgürce aksın.